Evet, yayın başladı galiba. Seste bir sıkıntımız var mı ona bakalım. Ekranı paylaştık. Seste bir sıkıntı var mı?
Evet, yayın başladı.
Tamam, yok. Güzel. Bir de şuraya bakalım. Tamam, burası da başlamış. Okeydir. Evet, merhaba Ufuk Hocam. Selamlar. Evet, hızlı bir değerlendirme yapacağız. Çok değişen bir şey yok Cuma itibariyle. Gördüğünüz gibi Cuma günü zaten Perşembe akşamı detaylı konuşmuştuk. Cuma akşamı, Cuma günü diyelim, sadece 19 puanlık bir düşüş oldu. Dolayısıyla artık önümüzdeki haftaya bakacağız. Şu yaptığımız şey gerçekleşiyor gibi şu anda. Dediğimiz gibi 10.800 üstü hala güçlü bir bölgedeyiz. 11.000 üzerine tekrar çıkmamız tekrar hareketlenmemize sebep olacak. Burada 11.000 bakın 29 hemen alımların artacağı, 11.187'den sonra da yukarı yönlü bir hareketin tekrar 10.200, 11.200 ve 11.350 hedefleriyle başlaması demek olacak. Ama burada 10.800'ün kırılımı bakın hemen bizi 10.737'ye getirecek ama buranın kırılımı artık bizi 10.500'leri konuşmaya iter. Bu 10.500'ün altı hoş değil. Bunu tekrar tekrar açıklayalım. Geçtiğimiz hafta bakın kırmızı da bir mum oldu. Bir ay sonra ilk kez böyle kırmızı bir mum oldu. Bunun biraz daha aylık tarafta da şöyle bir mumdayız. Tabii 10.700'ün altına inmek aylıkta da bizi kırmızı bir muma doğru götürür. Onun için bu haftaki arkadaşlar bakın çarşamba günkü ay kapanışı çok önemli. Dolayısıyla zaten 2 gün sonra da haftalık kapanış yapacağız. Dolayısıyla haftalık kapanışı, ay kapanışı hepsi çok önemli oldu. Bu hafta biraz kritik bir hal aldı. Bu hafta sadece FED faiz kararı var. Demin attım şeye, YouTube'a ve Instagram'a. FED faiz kararı var. Çok böyle önemli bir veri akışı yok. Birkaç tane var yani, öyle söyleyelim. Ama o FED faiz kararı bayağı kritik. Onları takip ediyor olacağız. Bir hızlıca hemen Bitcoin'e değinelim. Bitcoin biraz aşağı yukarı hareketler yapıyor 2 gündür. Artık burada 68 binin üstünde kalması tekrardan 70'i denemesi ve sert bir 77 hareketine sebebiyet verebilir.
Aselsan tarafına bakalım. Ağır abilerle başlayalım. Geçtiğimiz artık Cuma günü tekrar 65'i denedi. Yine geçemedi. Bakın kaçıncı deneyiş. Geçerse artık 68 ve 70 olur. Burada 62 üstünde tamamen olumlu bir Aselsan görüyoruz. Tüpraş tarafı, evet Tüpraş tarafı 161'den yine destek aldı. Bir şekilde kırılmıyor burası ama kırılırsa biraz sıkıntı olacak burada. Ama 165 geçerse 168 ve 171 hedefleri. 48 şu anda tutuyor şişeyi ama 50'nin üstüne atmadan kesinlikle olumlu bir tavır olmaz. 300 tarafı tutuyor şu an Türk Hava Yolları'nı. Eğer ki bakın burada 298 tarafı gördüğünüz gibi Efe Trend gösteriyor. Çizgi bu. 298 tarafı kırılırsa o zaman 290'lar ve hatta 280'lere doğru bir hareket olabilir. Ereğli'de bir sıkıntı yok. Görmüyorum hala ben. 55 kırılmadığı sürece sorun olmaz. Kırılırsa da 52'ye kadar düşer. 52'nin altını pek ihtimal vermiyorum. Ancak büyük bir haberle borsa falan aşağı doğru gelirse olur diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Evet. Bunun yanında şimdi ben Twitter'da falan paylaşmadım. Kısa tutayım yayını diye arkadaşlar. Yarın bakarız. Onur Hocam selamlar. Bunun yanında hemen hızlıca şeye bakalım. En çok artanlara bakalım. Birkaç devre kestirelim burada. <laughs> Fonet güzel olmuş. Fonet'i takip edin bu hafta bakın. Aztek. Evet toparlıyor, 70 üstü olumlu gibi. Yiğit akıyor. Evet sert hareketlerine devam ediyor. 44 üstü olumlu. BRMN güzel. Derim güzel. 10 RYT 90 üstü güzel. Etiyat çok güzel bakın 14 üstü. Kontrolmatik evet güzel bir hareket yaptı. Tavana gitti. Bölündükten sonra 50 üstü güzel. Nuh Çimento çok başarılı. 300 üstü daha da güçlenir. SEK FK tekrar hareket etti. Bakın burada artık yeni rekorlara göz dikti. 13 üstünde hedef önce bir 14 sonradan 16-17'lere doğru gider. Çok güzel bir grafiği var. Umpaş güzel. Segyo evet en sonunda dipten bir kalkış yapmış. Güzel. Dirit olmaz. Devre keser. Bak bunu bir kestirdiydik bunu. Buna bir devre daha kestirelim hadi. Nerede ki bu? Ha, şuradaymış ya. Evet arkadaşlar bu devre keser olmaz bu. Selçuk Gıda güzel takip edilebilir. Arçelik çok başarılı. Yeni bir hareket geliyor Arçelik'te. 200 üstü şov başlar onu söyleyeyim. BV San güzel, çok başarılı. Tuborg bayağı iyi. Sayaş evet Sabayaş'ta bir şekilde kalkışını yapmış. 70 üstü daha güzel olur. Burada yükselenler Rodrigo bölünmüş. En çok düşenlere bakalım bir. Burada da işte İhlaslar biraz sert gitmişti biliyorsunuz. Onun tepki şeyi olayı. Manas normal. Uşağı söyledik zaten devre keser dedik. Kesti. Arzum Evet, biraz erken vermişler. Hoş olmamış. Karton evet giderken vermişler 135'ten. Hoş olmamış bu ama 120 üstü hala olumlu. Hatek hoş değil. Tepki almalı. Link normal bir düzeltme 650 üstü. Okey. TurSG bakın hoş değil. 60'ın üstünde kalabilmeli. EUQ hoş değil. Bakın burada daha önce de bunu mesela sormuştunuz. 20 kırılımı ne demiştik? 19 orada duramazsa artık 17'leri konuşuruz demiştik. Oralar geldi bakın 6 da geldi. Burada eğer ki devam ederse maalesef ki bu kağıt tekrar buralara gelir. Bakın 13-14 seviyesine gelir. Ona dikkat edin. Kent, evet Kent'te de bakın şey ama normal bir sıkıntı yok şu an. Alkılıç yenilerden evet 25 üstüne atamadı ama hala olumlu gözüküyor. İHEVA işte o ihlasların klasik hareketi. Yeşil şimdilik iyi duruyor diyelim. Y yapı şimdilik idare eder. İyi duruyor derken iyi idare eder yani. Celha güzel. Yani bir sıkıntısı yok şu an Celha'nın şu satışa rağmen. Aydem normal. Bir sıkıntı, büyük bir sıkıntı görmüyorum. Kocaer 50 üstünde olumluyum. Bakın Kocaer'in tekrar 46'ya kırılması, çok kişi Kocaer konuşuyor. 46'nın kırılması 40'lara kadar gelmesine sebebiyet verir. Duramazsa tekrar bu seviyeye gelir. 30 seviyelerine dikkat. Buradan tepki vermesi lazım onun için. DerHL güzel. 11 üstü daha iyi olur. Viking pek hoş olmamış. KS Tur artık bayağı bir zayıfladı. Ama 5000'in altı KS Tur için de sıkıntılı olur arkadaşlar. Umarım öyle olmaz. En çok işlem görenlerde de şöyle evet bir katmer şu şovunu yapıyor şu sıra. Cante ekstradan evet girmeye başladı bölündükten sonra. İki üstü Cante düzelir gibi gözüküyor. Zoren hep zaten var. Trabzonspor bir gitti geldi. Bir daha gidecek mi bakalım. Efor Çay girdi. Evet şu an bir şov yapıyor. Henüz grafik olmadığı için çok bir şey söyleyemeyiz burada ama bir hareket daha yapabilir. Başka ne var? Agrot bir girmiş. Evet 20 üstü olumlu. Adese evet 2.25 üstü olumlu. Karsan artık buraları giriyor. İhlas ara ara gidiyor çıkıyor. Aksa girmiş. O ilginç. 10 üstü olumluyuz Aksa'da. Cemaş girmiş. Evet Cemaş'ta da 4.50 üstü. Şu an olumluyuz. EAHO evet bunu devre kestirmiştik. Biraz böyle sakinliyor. Sakinlesin bakalım. Sonrasına bakarız. Bu da artık girmiş. Burada da 8 üstü olumlu arkadaşlar. Evet genel olarak şey tarafı bu şekilde. Merhaba Marbele Yunus'a. Onlara da bakalım. Hazır gelmişken. Marbele Yunus'a.
Evet, Marbella tarafı arkadaşlar. Evet, güzel bir toparlamaya çalışmış. 16 üstü olumluyum. 17'den sonra güçlenecek tabii ki ama asıl hareket 19'dan sonra başlayacak, unutmayın. Hedef 21 ve 21 olacak, 23 olacak. Bakalım nereye kadar gidecek ama 16 kırılmamalı burada. 16 kırılırsa da şu seviyeye tekrar gelmesi mümkün. 15 seviyesi, ona dikkat. Yunsa, evet bu çizgim var benim biliyorsunuz. Yunsa'da hep soruyorsunuz. 80'in altı ben olumsuzum. 80 üstü olumluyum. Yani burada 78 kırılırsa daha aşağılar gelebilir. Ona dikkat, 74'ler. Ama 80 üstünde olduğu sürece sıkıntı yok. Hedef 83 ve bakın 86 olur. 86'dan sonra hedef artık 90 ve 96 olarak gözüküyor. Umarım öyle olur. Yusuf Hocam selam size de. Yıldız Hanım'ınkini cevapladık. Evet, bir varsa biraz da Twitter'dan bakalım. Sonrasında iyi akşamlar. Teşekkür Zafer Hocam, Şenol Hocam. Ha, şey yok. Okey. Tamamdır. Çünkü başka yere açmadım. Okey, o zaman şöyle yapalım. Hemen size şöyle bir güzellik yapayım bakalım. Tabii haftalık bakıyorum ben. Haftalık olarak 8 tane taramamızdan şey çıktı. Bir bakalım onlara. Birisi Yonga. Evet, Taten tarafı bakın güzel taramadan çıkan bu takip edilebilir 33 üstü. Bu hafta takip edilebilecek liste. 50 üstü Smart G. Smart G uzun bir aradan sonra bakın hareketleniyor. QNB Finance L güzel. 120 üstü güzel gözüküyor şu an. Indes güzel. Indes güzel ama 9'un üstünde kalması lazım. Buradan red yememeli. CV Enerji evet 250'nin üstüne geçerse CV Enerji'de hareket başlar. Ve Arçelik evet çok güçlü bir kalkış tabii Arçelik'ten. Artık 200'ü geçerse Arçelik yeni rekorlara doğru, 200 zaten rekor olur da ama artık yeni bir hikaye yazmaya başlar. Arçelik çok güçlü arkadaşlar, onu takip edin. Anele, evet Anele ilginç, güzel. Anele 16 üstünde kaldığı sürece burada toparlanışını devam eder. Bakın bir düşüş trendi. İlk kez bir kalkış yapmaya başlayacak. 16 üstü olumlu, 17'den sonra artık hareketine başlar diye düşünüyorum. Yonga biraz daha gözüküyor, hacimsiz gözüküyor. Ama Yonga da 75 üstü dediğim gibi ama önce bir 80'i geçmesi lazım tabii. Bunları da böyle bir takip listesi olarak taramalardan çıkanlar olarak böyle bir söylemiş olalım.
Evet arkadaşlar, fazla uzun tutmayacağım bugün. Dediğim gibi yarın bakarız artık detaylara. Hepinize katılımınız için teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Umarım yarın güzel bir borsa olur. Ama yine de biz başta bahsettiğim endeksin arkadaşlar o kritik rakamlarına dikkat edelim, olur mu? Onlar önemli. Bakalım nasıl bir şey olacak. Göreceğiz. Hepinize iyi geceler. Teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Çok sağ olun.